Hoş geldiniz. Adım Remzi, soy ismim Dostdoğru. Yaklaşık 26-27 yıldır bu mesleği yapıyorum. Püf noktaları ciğerin taze olması, ciğerin kuzu olması, yaptığımız emek güzel bir şekilde müşterilerimize sunuyoruz yani. Kaliteli ciğer daima daima biberin iyi kaliteli olması lazım. Kömürün çok iyi olması lazım. Ciğerin çok iyi olması lazım. Ustalığın da çok iyi olması lazım ki ortaya güzel bir şey çıksın. Bunlar hepsi bir arada olduğu zaman muhteşem bir lezzet çıkıyor, muhteşem bir damak tadı çıkıyor yani. Bunları yaptığımızdan dolayı da halkımız da bizi tercih ediyor. Ondan da gayet mutluyuz, memnunuz yani. Vatandaşın ciğere karşı bakış açısı çok güzel. Malzemeyi taze ve güzel yapıyoruz öyle. Kaliteli malzeme veriyoruz öyle. Verince müşterilerin talebi de fazla oluyor. Koronavirüsten sonra işlerimiz epey bayağı düştü. Ama yasaklar kalktıktan sonra yine de düzeldi yani. Bir an önce tez zamanda kaldıra da işlerimiz yine eskisi gibi hiç kapanmasın. Kısıtlamalar da gelmesin. Hep böyle işimize yoğun bir şekilde yine devam etmek istiyoruz öyle. Bir çağrımız insanların hepsinin biraz daha duyarlı, biraz daha aşı olmasını istiyoruz yani. Hastalığı bir an önce hep beraber yenelim bu hastalığı. Yine eski günlerimize yine dönmek istiyoruz yani. Ciğerci Remzi'ye gelmek için hep şey elimizde olan bir şeydir yani. Kaliteli sunum, kaliteli hizmet, kaliteli emek daima zaten müşteri kendinden getirtiyor.
Yani insanlara zaten bir defa zaten bizim yanımıza geldiği zaman artık ardı daima geliyorlar zaten. Diyarbakır'ın aşırı sıcağı olmasına rağmen yine de ciğerci Remzi olarak yine daima kalabalık geçiyor. Yine de herkes ciğerci Remzi'yi tercih ediyorlar. Bundan da gayet mutluyuz, memnunuz yani.
Şevket, uzun zamandır İstanbul'da oturuyorum. Aslen Diyarbakır Erganiliyim. Tabii buraya arkadaşların şeyiyle geldim. Burayı ben de eskiden biliyordum da biraz unutmuş gibiydim. Arkadaşların tekrar tekrar dillendirmesiyle ilk hemen uğrak yerimiz burası oldu. Yani buranın ciğeri çok güzel, çok beğeniyoruz. Remzi Usta'yı herkes biliyor, seviyor. O yüzden ben de sabah kahvaltısında ciğer yemeye geldim. Yani buranın ciğeri çok güzel. Özellikle Remzi Usta'nın ciğeri çok güzel. Kuzu ciğerinden yapılıyor galiba. Buradaki ciğer kuzu ciğerinden yapılıyor. Çok taze oluyor. Yani sabah aslında sabah ciğer yenmez deniyor ama Remzi Usta'nın ciğeri olursa yeniyor, yenebiliyor. Çok taze oluyor kuzu ciğeri. Ben tadını çok sevdim, çok beğendim. Şimdi ben burada yaşamıyorum, buralıyım ama burada yaşamıyorum. Her geliş gidişimde uğrayacağım, mutlaka uğrayacağım yerler arasında burası. Remzi Usta'ya emeklerinden dolayı böyle bir lezzeti duyurduğu için, tattırdığı için insanlara ayrıca teşekkür ediyorum.
Haber tamam mı? Hangi haber?
Bu bir şey hemen.